Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte evet mi hayır mı oynayacağız.
Anne, ben de sorabilir miyim?
Sor kızım, ne soracaksın sen de?
Ben sirkeyi hiç yemem.
Ama poşetimizin içinde, poşetimizi gösterelim önce. Getir bakayım, poşetimizi göstereyim Tacım.
Bir sürü abur cubur
Bakın, poşetimizin içinde ketçaplar, sirkeler, dondurma ve daha bir sürü abur cuburlar var. Ve oyunumuz evet mi hayır mı? Evet diyen yiyor, hayır diyen yemiyor. Ama bu acı biber de olabilir.
Bakma.
Bu çikolata ve dondurma da olabilir.
Yok, Bu şey.
Bakalım. Ne?
Ketçap.
Ketçap mı? Şimdi abi bir şey kaldırıyor ve Meryem evet mi hayır mı diyor. Meryem daha olmadı. Hadi ta değiştirmek yok. 1, 2, 3. Meryem evet mi hayır mı? Evet dedi ve dondurmayı kazandı. Ve açıp yiyebilirsin.
Yiyebilirsin.
Evet, Hayır, Meryem kazandığı için Meryem'i açacaksın.
İki tane yiyebiliyor muyuz?
Meryem yiyecek. Meryem, bugün çok şanslısın.
Ya bana hayır dedi. Ha, evet dedi.
Evet dedim ve kazandın. Ama büyük bir risk aldın, biliyor musun? Neyini, fıstıklı mı aldın? Tacım, sen yiyemiyorsun. Bir alayım paketi.
Ben yiyeceğim, ben de yiyeyim.
Hayır, şansını kaybettin. Neden dondurmayı çıkardın önce?
Ya dedim anne ketçap geldi.
Hadi Meryem, hızlı hızlı açıp yiyorsun.
Yiyorsun, ben de Tamam mı?
Arkadaşlarına gösteriyoruz. Hayır, hayır. Meryem yiyor. Ay, Meryem abisine kıyamadı. Aferin benim kızıma.
Paylaşmak güzeldir.
Aferin. Ya bakayım, tadı güzel mi? Meryem dondurmayı yemeye devam etsin arkadaşlar. Biz oyunumuza devam edelim. Şimdi sıra Taha'da. Meryem soracak, Taha bilecek.
Meryem, geç.
Meryemcim hadi. Sen dondurmayı istersen koyalım. Oyunumuz bittikten sonra devam edersin, olur mu?
Yerime geçtim.
Evet, Meryem şimdi yerine geçti. Ama Meryem şimdi soruyor bakayım abine. Evet mi? Hayır mı?
Hayır.
Ya Taha, neden hayır dedi ya? Sirke içecektin, ne güzel. O zaman şimdi sıra sende. Evet. Otur bakayım, heyecan.